Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün gündemde sizlerle beraber Minecraft Skywars oynuyoruz. Skywars'ın kaçıncı bölümündeyiz ve arkadaşlar lanetli slime map'indeyiz. Evet. Abi başta şimdi hemen gidip şu, şu gördüğümüz lavuğu alalım. Şimdi abi başlıyor. Abi şunu alalım önce. Bunu çekti canım. Bunu istedim. Aldım da. Neyse aman abi şunu açıyoruz. Dikkat edelim arkadaşlar. Düşebiliriz aşağı yani. Herhangi bir şey olabilir. Abi bana bir bok çıktı. Abi şunu alalım. Abi şunu alalım. Abi şunu zıkkımlanalım yani. Bunu içelim. Bunu atalım. Şöyle bir Ender Pearl ortamıza gidelim arkadaşlar. Abi. Motherfucker. Gelme. Aman abi. Abi. Bak atarım tim tim. Okey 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 okey. Motherfucker. Fuck fuck fucker fucker. Bak bir yaklaş. Geçiririm vallahi. Aa sen korkutuyorsun ya beni. Timiz değil mi lan? Okey mi? Tim mi? Tim mi? Abi sen ya kesersen beni. Abi ben seninle kapışırsam sana ölmeyeceğim. Abi bu lavuk öldürür beni ya. Anam. Ananı şunu alalım. Abi şunu al, şunu al. Bana o çocuğu keserim. Vallahi billahi keserim. Öldüreceğim abi seni. Yani yapacak bir şey yok. Yani gebereceksin. Her çocuğun ölmesi de ananın ağzı. Düşüyordum arkadaşlar. Yani bok yoluna gidiyorduk neredeyse. Hadi göt korkusu üç buçuk atmış lan bana. Aman abi düşüyordum bak yine. Alo ne yapıyorsun lan orada? Ayıp ayıp. Ben ne haber? Parfüm sıkılır mı abicim? Bak ben de sıkıyorum işte. Ne güzel beraber parfüm sıkıyor. Al ne yapıyorsun al. Emin değil mi lan? Amıkla vur. Ben seni kesem de geber. Of abi ya. Onu kesmem için güzel eşyalarım olması lazım. Abi şimdi şu an onu bir dalsam ölür lan. Emre dalayım mı? Şu an arkadaşlar yanımda Emre var. Abi.
Dalma lan şimdi.
Abi.
Dalma.
Abi giydi eşyaları dur ya. Abi zamanında dalmadım.
Abi ben zamanında ay beraber e, kapışırken hani adam öldürürken onu vuracağım bayağı bir ben yumruk geçireceğim kafasına. O geberecek sonra. Ben onu e, işte geberteceğim öyle. Darbe çıktı. Ne yaptın la bana? Uçuyorum la. Bak. Pantol var mı? Abi cevap ver bana. Abi adam geldi. Salak mı çocuk acaba? Maalesef gelmedi la o. Abi ne yaptı o bana bir şey yaptı.
Yok.
Şunu buraya alayım. Gel geberteceğim seni ben. Ama daha değil.
Uçuyor.
Gebert! Abi vurdum. Abi iki defa vurdum düşmedi ya. Abi ben seni öldürmezsem neyim ya? Öldüreyim de kurtulayım senden. Abi şu üç kişi insin ben bunu öldürürüm. Skywars beşinci server açılmıştı mı? Skywars. Abi yeni map mi geldi ki acaba? Anlamadım.
Beş server açıldı. He, bir server açıldı. Hani yeşilliğin falan var ya. Onlardan beş tane gelmiş. Öyle.
Ha ne bildin?
Ya bak ya ya. Bir tek bende de öyle oldu.
Ne yapıyorsun oğlum? Bak vururum vallahi hiç gözümü. Abi aşağı atarlar seni. Ben bunu bir keseyim ya. Ana düşmemiş lan. Canlı hala. Ulan hergele. Dur ben seni bir aşağı atacağım. Yeter lan sen kimsin? Ben burada video çıkartmayayım. Bana ne? Bak ne yazıyor?
O zaman internet.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun Allah seversen? Abi tim dedi herhalde o çocuk bana da ben anlamadım ya.
Ya Var ya.
Buna da taktik derler. Berkay abi prosu derler. Emre'nin içi parçalandı, olmaz. Ulan hergele neredesin lan? Nonoş. Ulan çakal. Ulan çakal.
Git lan.
Ulan çakal. Abi gebereceksin. Aman abi kolay gelsin. Bir dakika. Abi dur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.
O da.